Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda Q N B Finansal Kiralama hissesinin tekrar analizini yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, eee, analizimize geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayınız. Şimdi bu hisse için, eee, yorumlarda çok soru geldi arkadaşlar. Buradan alınır mı? Bu seviyeler alım seviyesi olabilir mi? Hedefi var mı? Ee, yani çok sorular geldi. Ben bu soruları yorumlarda çok rahatlıkla cevaplayamıyorum. Yani insanları yönlendirmek istemiyorum arkadaşlar. Yani ola ki bu tahta, yani büyük bir tahta. Yani bunu yürüten adam, ben burada derim ki mesela al kardeşim derim, bir yukarı çıkartıyor gibi yapar, bir basar aşağıya, ta şuradaki destek seviyesine kadar gelir. Yani ben bunun şeyini, sitesini yaşayamam arkadaşlar. Hiçbir zaman da, e, fikir beyan etmem böyle konularda. Sadece hedefimi belirlerim, alım noktamı belirlerim, direnç bölgelerini, destek seviyelerini belirlerim, bırakırım arkadaşlar. Ha, hisse belki bir ayda gider hedefine, belki de altı ayda gider. Onu kimse bilemez. Sadece tahmin edebiliriz arkadaşlar. Şimdi incelememize geldiğimizde arkadaşlar, zaten bir önceki videomuzda yirmi dolar civarında bir hedef fiyat belirlemiştik. Ee, ve videomda da demiştim ki arkadaşlar yirmi dolar civarına geldiğinde tekrardan hatırlatın. Ee, güncel bir video çekelim. Ne yapar, nerelere çekilir, nerelere gider, onunla ilgili bilgisini verelim demiştik ama kısmet bugüneymiş. Arkadaşlar şimdi geçmişte hemen işaretleyeceğim size. Grafiği yakınlaştırıyorum. Şurası arkadaşlar geçmişte yirmi sekiz dolar civarında bu hissenin çok çalışması olmuş arkadaşlar. Şurada destek seviyesi çalışmış. Burada düşüş için onay almış. Burası zirve olarak çalışmış, direnç olarak kabul etmiş. Yani bu tahta bu yirmi sekiz dolar civarını direnç olarak kabul etmiş arkadaşlar. Peki bu hisse, e, yirmi altı otuz dokuzdan kapatmış. Yarının tavanı ortalama kaç olur? yirmi altı nokta otuz dokuz, yirmi dokuz dolar civarı oluyor arkadaşlar. Yani şu seviye yirmi dokuz dolar civarı. Burayı inceltelim. Şimdi detaya ineceğim arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bu hissenin önünde iki seçenek var. Bu yirmi dokuz dolar civarını geçmişte direnç olarak kabul ettiği için buraya e, iğne atabilir. İğne atıp geri çekilme yapabilir. Eğer ki e, yirmi dokuz dolar civarında, yani tavandan kapanış yaptığında her şey olumlu gidiyor diyebiliriz ve yeniden kendimize hedef fiyatımız olarak geçmişten gelen zirveyi gösterebiliriz arkadaşlar. Geçmişten gelen zirvemiz de kırk dolar civarını göstermekte. Ee, bu kırk dolar civarını geçebilir mi? Geçme ihtimali var arkadaşlar. Yani ee, şöyle söyleyeyim. kırk dört dolar biraz fazla maksimum olur. kırk üç dolar civarı diyelim arkadaşlar. Yani dolarla bahsettiğimiz için bir dolar bir dolar yani. <coughs> Hedef fiyatımızı da böylelikle belirtmiştik olduk arkadaşlar. Ha, şuradaki sözümüz yarıda kalmasın. Burada geri çekilme olduğunda peki nereye kadar geri çekilebilir? Arkadaşlar yirmi dolara kadar geri çekileceğini düşünmüyorum. Çünkü orası bayağı uzun bir mesafe ve hisse e, çok hızlı. Orası tahta için zaman kaybettirici olabilir. Yani tahtacı böyle düşünmüş olabilir. Ve ara bir destek noktası var arkadaşlar. Hemen orayı size işaretleyeyim. Şurası. yirmi üç dolar, yirmi üç buçuk o aralar arkadaşlar. yirmi üç yirmi dört dolar civarına kadar geri çekilme yapabilir. Yani benzer hareketini de zaten geçmişte yapmış arkadaşlar. Şöyle, şöyle. Yani, ya buraya kadar geri çekilmesi de normal arkadaşlar. Yani buraya gelip çekil, geri çekilip çekilmeyeceğini de zaten pazartesi günü belli olacak arkadaşlar. Videomu buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Herkese bol kazançlı haftalar diliyorum.